Bodrum Belediyesi sosyal belediyecilik anlayışıyla hayata geçirilen Hoş Geldin Bebek projesi kapsamında yeni bebek sahibi aileleri ziyaret etmeye devam ediyor. 2025 yılı içinde 310 aileyi ziyaret eden ekipler bebeklerin temel ihtiyaçlarını içeren hediye setlerini ailelere teslim etti. 2024 yılından bugüne kadarsa toplam 810 aile projeden yararlandı. Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, bu anlamlı projeyle yeni bebek sahibi ailelerin mutluluğuna ortak oluyoruz. Her zaman halkımızın yanında olmaya devam edeceğiz dedi. Belediye ekipleri vatandaşlardan gelen talepler doğrultusunda ziyaretlerini program dahilinde sürdürüyor.
Bodrum Belediyesi Basın Yayın Halk ve İlişkiler Saha Çözüm'den geliyoruz bizler.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Başkanımız Sayın Tamer Mandalinci'nin selamlarını getirdik sizlere.
Ayaklarınıza sağlık. Aleykümselam. Ailelere bir destek tabii, büyük bir destek. Onun için biz Tamer Bey'e teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
<laughs>
Gel gel gel. Yerim seni. Maşallah. Bodrum Belediyesi Basın Yayın Halk ve İlişkiler Müdürlüğü Saha Çözüm'den geliyoruz. Başkanımız Sayın Tamer Mandalinci'nin de sizlere çok selamlarını getirdik.
Çok teşekkür ederiz.
Alice bebeğimiz için küçük nacizane bir hediyemiz olacak.
Çok teşekkür ederim. Harika bir hizmet düşünmüşsünüz. İçeriklerini de biliyorum, internetten gördüm. Detaylı açıklamasını da okudum. Çok teşekkür ederiz. Sağlıkla büyüteceğiz.
Belediyemize tüm bu hizmetleri için, sosyal belediyecilik için, bizleri düşündüğü için, özellikle gelecek nesilleri düşünerek bu tarz yeni aksiyonlar aldıkları için çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerle karşılaşmışız, iyi ki başkanımız var, iyi ki hepiniz varsınız.
Çantamız da var. Teşekkür ederiz.
Gel parmak tutalım.
Sen ne yapıyorsun bakayım? Belediyenizin bu hizmeti ve sizlerin güler yüzü için belediye başkanımıza ve size teşekkür ederiz.
Yerim seni.
Seni fıstık seni.